Türkmenistan Halk Maslahatı Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile bir araya geldi. Putin, iki ülke ilişkilerine katkısı nedeniyle Gurbanguly Berdimuhamedov'a Liyakat Nişanı takdim etti.
Türkmenistan Halk Maslahatı Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov Rusya'da bir dizi temaslarda bulunuyor. Berdimuhamedov, Kremlin Sarayı'nda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin tarafından ağırlandı. Putin görüşmede Rusya ile Türkmenistan arasındaki ilişkilerin Gurbanguly Berdimuhamedov'un kişisel gayretleriyle en üst düzeyde stratejik işbirliğine yükseldiğini kaydetti. Berdimuhamedov da Rusya ile her yıl gelişen ilişkilere vurgu yaptı. Tarihi anlaşmalar imzalandığını söyledi. Türkmenistan'ın temel stratejisinin iki ülke arasındaki dostane ilişkilerin güçlendirilmesi olduğunu ifade eden Berdimuhamedov, Rusya'ya üstün hizmet edenler için verilen en yüksek devlet ödülü için Putin'e teşekkür etti.